Evet. Bundan iki, iki gün önce Şanlıurfa'mızın Sağlık İl Müdürü Abdullah Solmaz görevden alındı. Tabi gözler yeni atanacak Sağlık İl Müdürü'ne çevrildi. Burada aldığımız bilgilere göre ve aldığımız duyumlara göre Şanlıurfa'nın öz evladı, Şanlıurfa'nın yapacak, hizmet edecek bir Sağlık İl Müdürü bence kalmamış. Aldığımız duyumlara göre şehir dışından Malatya'dan biri gelecek. Ben buradan peki soruyorum. Sağlık Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, yetkilere, yani bu Şanlıurfa'nın öz evlatları yapacak bir babati yok mu ki? Öyle yapacak baba yiğitler, öyle bir kardeşlerimiz, öyle Urfa evlatlar var ki anlatamam. Ama bu Şanlıurfa'mız neden sahipsiz? Şanlıurfa'mız neden o kadar ki geride mi kalmış ki şehir dışından atamalar yapılıyor da Şanlıurfa'nın öz evlatları gelip de burada hizmet yapılmıyor? Bakan dışarıdan atama yapılıyor. Milletvekili şehir dışından atama yapılıyor. Her şey şehir dışından yapılıyor. Peki bu iki buçuk milyon, üç milyonluk bir nüfusun bir yiğit yapacak bir evladı yok mu ki? Tabii ki bir sürü yapacak değerli Sağlık İl Müdürümüz de var. Belediye başkanlarımız da var. Bakanlık yapacak değerli kardeşlerimiz var. Yapacak var, var oğul var. Ama aldığımız duyumlara göre şehir dışından getirip Şanlıurfa'nın başında yetkili olarak Sağlık İl Müdürü yapılacak. Biz buna her konuda karşıyız tabii ki. Yani bu iki buçuk milyonluk, üç milyonluk bir nüfusun Şanlıurfa'nın bir Sağlık İl Müdürü yapacak kimse yok mu sizce? Tabii var. Ama Şanlıurfa'mız sahipsiz olduğu için, kimsenin umurunda olmadığı için, kimsenin haberi olmadığı için şehir dışından atamalar yapılıyor. Yazıktır, günahtır ya. Bu Şanlıurfa'nın kaderiyle, Şanlıurfa'nın ekmeğiyle oynamayın. Milletvekillerimizin haberi var mı? Bilgisi var mı acaba bu konuyla ilgili? Kabul ediyorlar mı şehir dışından bir atama, ithal, ithal e, atama yapılması için? Hangisi milletvekilimiz kabul ediyor bu konuyla ilgili? Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımızın birinci, AK Parti birinci sıra milletvekili Sayın Bekir Bozdağ'a soruyorum. Siz nasıl dışarıdan atama yapıldı geldiniz de dışarıdan da Sağlık İl Müdürü yetkili biri gelmesini kabul ediyor musunuz? Bu Şanlıurfa'nın üç milyonluk bir şehrin bir evladı yok mu sizce? Tabii ki binlerce, binlerce evlatlarımız var, binlerce kardeşlerimiz var, binlerce değerli müdürlerimiz var, başkanlarımız var.
Dışarıdan ithal istemiyoruz. Eğer bu memlekete hizmet edilecekse Urfa'nın evladı gelmesi gerek. Dışarıdan biri gelecek, hastaneler nerede olduğunu bilmiyor. Şanlıurfa'nın sorunun ne olduğunu bilmiyor. Öğrenmesi, takip etmesi bir yıl, iki yılı alacak. Ama Şanlıurfa'yı bilen bir kardeşimiz, evladı varsa Urfa'nın tüm sorunlarını avucunun içinde iki gün içinde çözer. Ama dışarıdan atama yapıldığı zaman aylar, yılları alır. Kimse onu da yönetemez. Lütfen memleketimize sahip çıkmamız gerek. Şanlıurfa'mıza sahip çıkmamız gerek. Şanlıurfa hepimizindir. Buradan baş, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sağlık Bakanımıza bir ricamız var. Dışarıdan Şanlıurfa halkı ithal bir müdür istemiyor. Şanlıurfa'nın öz evladını istiyor. Öz evladı gelmesi gerek. Şanlıurfa'ya hizmet edecek, kendi memleketinden çıkartacak bir sürü evlatlar var, evlatlarımız var, kardeşlerimiz var, müdürlerimiz var. Teşekkür ederim.